Değerli izleyiciler, Ufuk Ötesi'nin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Sıcak bir gelişme. Ekrem İmamoğlu şimdi bir 35 dakika önce şöyle bir tweet atmış. Hakikati konuşmaktan korkmamak en doğru yoldur. Sayın Fahrettin Koca'nın bugün açıkladığı şeffaf vaka sayısı verilerinin pandemi mücadelesinde ülkemizin daha sağlıklı günlere kavuşmasında bir kilometre taşı olması umuduyla demiş İmamoğlu. Çünkü vaka sayısı bugün Fahrettin Koca açıkladı 28.351. Bakın İstanbul Tabip Odası'nın da şöyle bir açıklaması var. Avrupa'da pozitif vaka sayılarında birinciyiz. 9 aydır yalanları ile başarı öyküleri yazılıp gerçekler gizlenmiştir. Fahrettin Koca bir yalanla halk oyalanmıştır deniyor. Türkiye'de evet vaka sayısı 28.351. İtalya'da bu rakam mesela 25.853, Rusya'da 23.000, Almanya'da 18.000, İngiltere'de 18.000. Yani Avrupa'da pozitif vaka sayısında Türkiye birinci sıraya açıkladığımızda birinci sıradayız.
Açıkladığımızla üstelik.
Evet, bugüne kadar neden açıklanmadı bunlar?
Ya bu çok basit bir şey. Çünkü bakın Avrupa ülkeleri, daha medeni ülkeler pandemi olayıyla birlikte mücbir sebep uygulamaya başladılar ve bu konuda mağdur edilen olan, mecburen mağdur olan herkesin zararını bir şekilde karşıladılar. Şimdi Türkiye'de bu tedbirlerin alınamamasının temel nedenlerinden biri devlet bu yükümlülük altına girdiği an zaten para bitmiş. Buna yetişemeyecek. İki, tabii Türkiye'nin özel koşulları var. Yani mesela bir camiye gitmek sorun. Yani şimdi cuma namazı var, <laughs> bayram namazı var, ne bileyim vakit namazları var. Şimdi bakıyorsunuz pandemi kuralları, okullar şu bu, deniyor ki ilkokullarda açık olanlar da cuma namazına göre ayarlansın. Çünkü ona mecbur hissediyor. Yani onu yapmazsa, onu söylemezse kendi kitlesinden bir kayma olacağını düşünüyor. Ve orada duruyor. Tabii ikincisi, ben şeyi anlayamıyorum. Yani iş Tayyip Erdoğan'a gelince pandemi kuralı falan yok. Yani onlar belki uyuyorlar ama karşısına aldığı kitlede öyle bir şey yok. Miting yapıyor mesela. İnsanlar üst üste geliyorlar karşısına, onlara çay atıyor, hediyeler atıyor. Yani hani bir taraf ve onu atarken diyor ki maske, mesafe, temizlik. Ya abi görmüyor musun, insanlar üst üste. Sen onu attığın zaman bir tane çay atıyorsun. O çayın da üzerine 200 gram yazıyor ama 180 gram. Yani o da öyle bir tabii tuhaf.
Gerçekten. O da bir espridir herhalde diyoruz artık.
Yani sonuçta bakın bu rakamlar da bana göre doğru değil. Çünkü şunu görmeye başladım. Çember çok daraldı.
Sabah yayında anlattım.
Yani vefat sayısı hala tartışmadı. Ben şimdi vefat sayısını da bir daha bir bakayım dedim.
Ya bu şimdi bakın,
Yani 25 Kasım bugün itibariyle vefat sayısı da 168 olarak
siz gereğini yerine getirmediğiniz sürece ama siz gereğini yapmadığınız sürece bu rakamların zaten bir anlamı kalmıyor.
ifade edilmiş.
Şimdi Avrupa'da, yani İtalya'da da 23 bin diyorsunuz. O zaman bizde 23 değil. Yani 28 değil, belki 58, belki 108. Çünkü neden diyorum? Ya ben kendi testimi yaptım. Yani şöyle test yapıyorum. Sabah anlattım yayında, izlemeyenler için anlatayım tekrar. Eylül sonuna kadar tanıdığımız, kendi çevremizde kime sorsam, ya bir yakınım var mı? Konumda, komşunda, akrabalarında var mı? Hep yok, yok, yok geliyordu.
Şimdi var.
Şimdi tam tersi. Daha sormaya gerek yok.
Herkes.
Bende pozitif çıktı. İşte bizim üst kat komşuda çıktı, amcamda çıktı, kardeşimde çıktı gibi.
Evet.
Çember çok daraldı. Demek ki herkese yayıldı artık. Bunun önüne geçemediler. Niye? İşte devletin üstlenmesi gerekenleri yapmamak için bir primitif çözümlerle işte 3 gün efendim hafta sonu sokağa çıkma yasağı. Hele bir milli bayram falan geliyorsa kat içine 4 gün abi, 4 gün yaptırdık. O değil ki mesele. Bir, insanları hakikaten evde tutma iradesi göstereceksin. İki, bunu uzun süreli yapacaksın ama o insanların kayıplarını. Şimdi gene aynı sorun başladı. Bütün lokantalar kapalı. Biz hep lokantanın sahibine bakıyoruz. Ya o lokantada garson var, efendim çırağı var, bulaşıkçısı var, ocusu var, onlara mal temin eden var.
Çalışan.
Şimdi bakın ne kadar insan mağdur oluyor. Bunu yaptığın zaman en azından onların zararlarını karşı. Ama benim ülkemi yöneten kişi diyor ki ne ekmek götüremeyen ya diyor işte 500 lira 600 lira diyor işte sosyal devlet yardımı yapıyoruz diyor, emekliye 1500 lira veriyoruz. Yani evine ekmek gidiyor. Yani bir lokma ekmek götürünce sen bütün sorunlardan kurtulmuş oluyorsun ki böyle bir şey yok, olmaz.
Evet, yani şikayet etmeye gerek yok diyor. Peki Sayın Balbay, şimdi mesele şu. Mesela TÜİK'in açıkladığı veriler de tartışılıyor. Enflasyon oranı da gerçek mi değil mi tartışılıyor. Yani hükümetin, iktidarın yaptığı açıklamalar ve verilen istatistikler, rakamlar tartışılıyor. Ama burada insanların hayatı söz konusu. Yani burada da gerçek olan verilerin açıklanmaması nasıl yorumlanmalı?
Şimdi bir defa gerçeği açıklamazsanız çözüm yolları ile ilgili gerçekçi bir yolu da bulamazsınız Sedef Hanım. Biz bu yola çıkarken ne yazık ki ilk düğmeyi çok yanlış ilikledik. Sadece 3 başlığı vermek istiyorum bu konuda. Birincisi Covid'den ilk ölüm açıklaması kamuoyundan gizlendi. Anımsayın, 11 Mart'ta biz resmen Türkiye'de de Covid var dedik.
Evet, 11 Mart.
Çünkü o gün Dünya Bankası, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı artık bu tüm dünyaya yayılmıştır dedi. Bizde de var dedik. İlk ölümü 7 gün sonra açıkladık.
Açıkladığımız ölümden aslında 18 Mart'tan 2 gün önce anımsayacaksınız eski Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Calman ölmüştü ve Covid'den öldüğü açıklanmamıştı.
Evet.
Biz bunu kimden öğrendik? Saygı Öztürk'ün yazısından öğrendik. Ve bakana sordular Covid'den ölmüş doğru mu diye. Evet doğru dedi. Aslında o gün Sağlık Bakanı'nın ne bileyim Japonya, İngiltere gibi bir ülkede olsa o gün istifa etmesi gerekir. Bu bir. İki, biz 18 Mart günü Sedef Hanım bu salgınla mücadele için bütün kurumları toplantıya çağırdık Çankaya Köşkü'nde. Pek çok kurum ama 3 kurumu çağırmadılar. Türk Tabipler Birliği, Türk Eczacılar Birliği, Türk Veteriner Hekimleri Birliği. Evet. Akıl alır şey değildi. Devam edelim. 30 Mart günü yine CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları hakikaten Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu bir kampanya başladılar. Halkla beraber aşarız diye. Bana sorarsanız bence bu işte milat, mücadelede milat 30 Mart günüydü. O gün iktidar, bu büyük bir salgındır. Bütün insanlığı tarih boyunca bu salgınlar çok etkilemiştir. Hep beraber aşacağız dese ve yerel yönetimlerin kampanyalarını açın ama ben de olacağım dese mesela, kucaklasa başka türlü gidecekti Sedef Hanım. Ama o gün sen yasakladın. Ben onu milat olarak görüyorum doğrusu. Ondan sonra da işte bütün açıklamalar, uzatmayayım sözü, hani Ankara siyasetiyle ilgili bir iki dakika daha rica ediyorum daha sonra. Hani Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesinin içeriğiyle ilgili.
Tamam. Soracağım onu da.
Ama bu bağlamda salgınla ilgili konuşmak gerekirse o gün başlayan bu yanlış hani hem saklama hem de çözümü paylaşmama nedeniyle adım adım bugünlere geldik.
Evet, soracağım onu.
Ben sevgili Ahmet Saltık Hoca'dan defalarca dinledim. Hem canlı yayında hem özel sohbetlerimizde. Felaket geliyor, önlem alınması lazım.
Hem de ilk programımızda biliyorsunuz konuğumuzdu.
Evet, evet aylarca yani Nisan ayından itibaren gördü ve adım adım açıkladıkları Kayhan Pala dediler ki bu büyük bir felaket. Son sözüm şu olsun, bir felaket telli anlamda söylemiyorum. Avrupa'da 14. yüzyıldaki veba nüfusun 1/4'ünü yok etti. Ve o vebadan doğan kıtlık da sonrasında yine yokluklara devam neden oldu. Ve Avrupa 14. yüzyıldaki nüfusuna 18. yüzyılda ulaştı. Bu salgınlar böyle bir şeydir. Salgın tarihin mürekkebidir. Haçlı Savaşı, Kırım Savaşı, Birinci Dünya Savaşı salgın nedeniyle son bulmuş ve ondan sonra insanlar bir sağlığına bakmak zorunda kalmıştır. Biz tarihe böyle sadece hani zafer, yenilgi diye baktığımız için bu sonuçlarla ilgilenmiyoruz. Ciddi bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Keşke hükümet böyle bakabilse.
Evet.
Dileriz hani sevgili Ocak'tan yine de bir beklentiyi diri tutuyor.
Evet. Şimdi hemen evet, Sayın Ocaktan'a döneyim.
Hani ben de diri tutmak isterim. Bu ülkede yaşıyoruz. Keşke bugünkü gerçekleri açıklamanın arkası gelse.
Evet.
Şimdi aslında neden açıklamaz? Çünkü burada AKP neden kendisini pandemini iyi yönetme üzerinden bir başarı öyküsü oluşturma gayretine girmiş? Bunun yani nasıl bir mantığı var? Çünkü bunu çok açık bir şekilde de diyebilirdi ki bu evren yani dünyada bir sorun. Biz de elimizden gelen yapıyoruz, şeffaf bir şekilde gelin hep beraber bununla mücadele edelim dese olmaz mıydı?
Şimdi tabii bizim en temel problemimiz şu. Biz işleri gösteri için yapıyoruz. Yani o sürecin ilk başladığı, pandeminin ilk günlerini hatırlayın. İşte dünyaya şu kadar 70 ülkeye maske dağıttık, bilmem ne yaptık, işte biz büyük ülkeyiz. Ya şimdi bir tehlike var, bir bela var. Bununla ilgili mücadele nedir bununla ilgili? Aklı ve bilimi esas alan en temel şey bu. Yani biz maalesef biraz Doğu toplumu özellikleri taşıdığımız için biz hala hurafelerle, belli siyasi kaygılarla hareket ediyoruz. Şimdi bunun yapılması, Sayın Balbay söyledi. Bir defa Türk Tabipler Birliği, Veteriner Birliği, Eczacılar Birliği birlikte oturursunuz. Mesela bilim kurulunun içinde bunlardan birer kişi de olsa ve her şeyi şeffaf açıklayabilseniz aslında dediğiniz gibi bütün dünyanın büyük sayılardan söz ettiği, büyük rakamlar, büyük ölüm rakamları açıklandığı bir süreçte yani siz bir şey kaybetmezsiniz.
Evet. Tam tersi AKP bu şekilde kredi bile toplardı.
Üstelik ama işte böyle bir anlayışla yapamadığınız için o günleri ben hatırlıyorum. Sayın İmamoğlu şimdi de söylüyor. 15 gün, 20 gün kapanalım.
Evet.
Nitekim zaten kış günleriydi. Kapanmak da son derece şey. Bir de tabii Sayın Ataklı'nın söylediği bir şey var. Türkiye'de para yok. Benim Almanya'da tanıdığım bir arkadaşım var. Kendisiyle birlikte 3 kişi çalışıyorlar. Devlet dedi ki sana 3 ay için 9 bin lira para veriyorum. Hiç kredi falan değil.
Evet.
Destek. Yani sen 3 ay içinde bu dükkanını, iş yerini ayakta tut. Şimdi bizim böyle bir şeyimiz yok. Biz devlet mendil açtı biliyorsunuz. İBAN numaralarıyla para topladık. Yani onları da nereye harcadığımız belli değil. Dolayısıyla bu anlayışı maalesef yani iktidarların, hükümetlerin, demokratik toplumların en büyük temel özelliği şeffaflıktır.
Hı hı.
Yani şimdi aslında bunu işte efendim ekonomi şey olmasın. Ne oldu? Bütün yazı kaybettik zaten. Yani eğer bu anlayışla şeffaflığa dönmezsek gelecek yazı da kaybederiz. Yani bunun sonuçlarını biz öğrendikten sonra ancak aklımız başımıza geliyor ama bu da çare değil.
Evet. Aslında bazen alışkanlıklar ne kadar, toplumsal alışkanlıklar, siyasi alışkanlıklar, can kayıpları bile olsa değişme konusunda nasıl direnç gösteriyor değil mi? Yani En azından bu konuda şeffaf olabilseler, dediğiniz gibi iktidarın aslında hanesine artı olarak geçerdi.
Aslında Sağlık Bakanı, ben biraz pozitif düşünüyorum. Başından beri Sağlık Bakanı ile ilgili biraz pozitif düşünüyorum. Yani aslında iyi niyetli de biridir. Gerçekten bir gayret de sarf etti. Ama ben daha o günlerde dedim ki bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Sayın Sağlık Bakanı'nın böyle davranmasını gerektirmez.
Evet. İstese de bazen açıklama yapamıyor. Evet. Peki şimdi
<laughs>